Evet arkadaşlar, bu dersimizde Excel'in en çok kullanılan fonksiyonlarından biri olan eğer fonksiyonunu göstereceğim sizlere. Eğer fonksiyonu şu demektir aslında. Ben bir koşul sunarım Excel'e ve eğer ki bu koşul doğru olursa bana istediğim sonucu getirsin. Eğer yanlış olursa da yine istediğim sonucu getirsin. Yani bir tane koşul mantıksal sınama sunuyorum Excel'e ve bu doğru olduğu sürece bana şu koşul, şu sonucu getir diyorum, şu çıktıyı ver diyorum. Yanlış olursa da bana şu çıktıyı ver diyorum. Yani şöyle bir örnek yapalım. Şurada adlar, bölümler ve maaşlar yazıyor gördüğünüz gibi. Bölümü yönetim olan kişilere prim var yazsın. Var yazsın, diğerlerine yok yazsın. Eşittir eğer diyorum. Mantıksal sınamam ne? Burada yani B2 hücresinde eşittir ne yazması? Yönetim yazması. Eğer ki bu koşulum, bu mantıksal sınamam benim doğrulanırsa, bakın noktalı virgülü koydum. Eğer doğruysa değer yandı. Ne olmasını istiyorum dedim? Prim var. Doğruysa değerimi yazdım. Yana geçmem lazım. Bunun için noktalı virgülümü koydum. Eğer değilse, yani yönetimde çalışmıyorsa, satışta da muhasebede çalışıyorsa ne olsun istiyorum? Prim yok. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi prim yok yazdı. Çoğaltalım bakalım. Yönetimde olanlara prim var yazdı ve istediğim sonucu elde etmiş oldum. Elde.